En zor şey ilk adımı atmaktır. Sonrasında azim her şeyi belirler. Bugün başlayın, azim gerisini halleder. Merhaba arkadaşlar. Bu videoda ilk adımın neden her zaman en zoru olduğunu ve azmin herhangi bir hedefe ulaşmaya nasıl yardımcı olduğunu konuşacağız. Hayallerinizi yarına erteliyorsanız, bugün harekete geçme zamanı. Başlamadan önce, beğenin, kanala abone olun ve izlenimlerinizi bırakın, burada birçok akıllıca ve faydalı şey öğreneceksiniz. Birisi ilk adımı atmadığı için kağıt üzerinde kaç tane fikir ve hayal kaldığını bir düşünün. En zor şey harekete geçmektir. İlk adım her zaman korkutucudur, hazır olmadığınızı, daha fazla zamana ihtiyacınız olduğunu, her şeyin mükemmel olması gerektiğini düşünürsünüz. Ama gerçek şu ki, ideal koşullar mevcut değil. Harekete geçmeye başlarsınız ve gerisi azminize bağlıdır. Küçük adımları büyük zaferlere dönüştüren şey budur. Azim, hedef ile sonuç, hayal ile gerçeklik arasındaki köprüdür. Başarının sırrı yetenekte veya şansta değil, başkaları durduğunda devam edebilme becerisinde yatar. Ertelemeyin, bugün ilk adımı atın. Kanala abone olun, birlikte tembelliğinizin üstesinden gelmeyi ve hayallerinizdeki hayatı yaratmayı öğreneceğiz.